Elə bildiniz ki, o qədər yeməyi yedim. Elə gedib uzanıb yatacağım. Hayır, belə bir şey mümkün deyil. Zaman buldum. Bir saat yürüyüş. Biraz qaça-qaç oldu ama iyi. Şükür iyi. Çünkü o kalori yakılacak. Söz verdim çünkü. Yani sözümü de tutmam lazım. Yoksa gece yatabilmezdim çünkü çok yedim. Pişman mıyım? Hayır. Yine olsa yine yerim. Ama onu da limitlemem lazım. Madem ki yiyorsam, yeyirsem onun qarşılığında da bu bir saatlik yürüyüş olacaq. Yani limiti qorumaq lazım. Disiplin, qanun önəmlidir. Evet. Birazdan yenə dərsim var. 1-ə qədər dərsim var. Yenə indi gedəcəm. Son adımlarım qaldı. Baxın nə gözəldir. Maşallah.